Merhaba arkadaşlar. Faktöriyel beceri temelli soruların birincisiyle başlayalım. Zehra öğretmen on iki kişilik sınıfta ilk olarak iki ve üç numaralı öğrencileri sözlüğe kaldırmıştır. Kalan öğrencilerden en az kaç kişiyi daha sözlüğe kaldırırsa kalan öğrencilerin numaraları çarpımı bir sayının faktöriyeli olarak yazılabilir diye soruyor. Şimdi hemen yazalım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç ve iki. Bir de bir var. bir şu an için çok da önemli değil. Şimdi iki ve üçü ne yapmıştı? Sözlüğe kaldırmış. O zaman iki ve üçü gruptan çıkartalım. Şimdi diyor ki bize en az kaç kişiyi daha sözlüğe kaldırırsa kalan öğrencilerin numaraları çarpımı bir sayının faktöriyeli olarak yazılabilir diye sormuş. Hemen şöyle düşünsek. Mesela on birden bir kere kurtulmamız lazım. Bu garanti. on birden kurtulduğumuz için on ikinin de bu şekilde yazılmasına gerek yok. Bunu dörde üç olarak düşünelim. E aynı mantıkla onu da beşe iki düşünürsek dokuz, sekiz, yedi, altıyı ellemesek. Bakalım şimdi elimizde ne olur? Dikkat ederseniz dokuz, sekiz, yedi, altı var. E şuradan beş ile iki kaldı. Yani beş var, iki geldi. dört ile üç de buradan geldi. Zaten on bir çıkacaktı. Demek ki beş ile dördü de çıkartırsak biz bu işi yapabiliriz. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Bir postacı üzerinde farklı daire numaraları bulunan mektupları bir masanın üzerine aşağıdaki gibi bırakmıştır. Masanın üstündeki dört mektubun üzerinde yazan daire numaralarının çarpımı sekiz faktöriyeldir. Şimdi sekiz faktöriyel hemen şöyle yazalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi on dörtten yedi ile ikiyi silebiliriz. otuzdan da altı ile beşi silebiliriz. Demek ki kırmızı ve mavi de üç, dört, sekiz çarpanları ile alakalı bir şeyler olmalı. Şimdi diyor ki mavi renkli mektup masadan kaldırılırsa masada kalan üç mektubun üzerinde yazan daire numaralarının çarpımı yedi faktöriyel olacak. E bu şu anlama geliyor. Demek ki mavi sekiz faktöriyeli sağlaması için sekiz olmalı. Demek ki mavi de sekiz yazacak. O zaman kırmızıda da on iki yazmalı. O halde bunların numaraları toplamı sekiz artı on ikiden yirmi olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim üçüncü soruya. Bir tatil köyünde bulunan sekiz katlı bir otelin her katında üç kişilik on beş oda bulunmaktadır. sekiz katlı otel var. Her katında üç kişilik on beş oda var. Yani sekiz çarpı üç çarpı on beş adet dediğimiz gibi oda var. Soru diyor bu otelde bulunan tüm odalar tamamen dolarsa otele gelen toplam müşteri sayısı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? sekizi iki çarpı dört olarak ifade ettik. üç zaten var. on beşi de beşe üç diye ifade edelim. Şurası dikkat ederseniz beş faktöriyel arkadaşlar. O halde cevap üç çarpı beş faktöriyel olmalı. Şimdi üç çarpı beş faktöriyel dikkat edersek C şıkkına altı çarpı beş faktöriyel, bunlar sadeleşti. üç çarpı beş faktöriyel verecek. Yani aradığımız cevap C olmalıdır arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen sayı bulmacada her kareye birden büyük ardışık doğal sayılar ok yönünde artan şekilde yerleştirilecektir. Okun yanındaki sayı belirtilen karelerde yazan sayıların çarpımıdır. Yani beş faktöriyel diyorsa iki, üç, dört, beş şeklinde olmalı. Şimdi artan sırada olacakmış. Mesela ne vermiş burada arkadaşlar? yedi faktöriyeli vermiş, doğru mu? O halde yedi faktöriyeli hemen şu şekilde yazabiliriz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi beş faktöriyel neydi arkadaşlar? yüz yirmi. yüz yirmiyi beşe böl yirmi dört kaldı. Demek ki dörde altı olur. yedi faktöriyeli elde edebilmek için şimdi artan sırada olacağından sekiz, dokuz, on. yedi, sekiz, dokuz, onun çarpımı da yedi faktöriyeli veriyor. Buna göre tüm karelerde yazan sayıların toplamı kaç olur demiş. Şimdi ilk önce şu kısma bakalım arkadaşlar. iki, beş, on, yirmi yedi. on buradan geldi otuz yedi, kırk yedi, sekiz daha elli beş, dokuz daha altmış dört olacaktır arkadaşlar.